İsmail Saymaz, öldüren, Ezgi'nin kocası olsaydı. Eğer Sezgin Çeken, eşi Ezgi'yi öldürmüş olsaydı, muhtemelen yargı, katil kocanın, sevgilisi varmış, demesini yeterli bularak, bu cinayetin tahrik altında işlendiğini savunacaktı. Katil koca belki tutuksuz şekilde yargılanacaktı. Adalet, böyle tecelli etmedi mi hep? Fakat öldüren Ezgi, can veren kocası Sezgin olunca genç kadın kanlı katil muamelesi gördü. Oysa Ezgi, Sezgin'le evli kaldıkları 3 yıla 2 boşanma davası, 5 şikayet dilekçesi, sayısız dayak, tehdit ve küfür sığdırdı. O gün gittiği jandarma karakolu, Ezgi'yi beraberinde bir memurla evine gönderseydi ya da Sezgin'i gözaltına alsaydı bu kan dökülmeyecekti. Ne Sezgin ölecek, ne Ezgi cezaevine girecek, ne de 2,5 yaşındaki oğulları ortada kalacaktı. Savcılık hem Ezgi'yi korumayarak eş katili yaptı. Hem de Ezgi'nin şiddete uğradığını bildikleri halde, tahriği ve meşru müdafayı görmediler. Image -123 650 291.jpg. Hamileyken dövüldü Ezgi, 26 yaşında. 5 yıl önce Sezgin'le evlendi, bir oğulları oldu. Evliliğinin ilk gününden itibaren maddi sıkıntıdaydılar. Koca dayağı cabası. Hamileyken ayrılmaya karar verdi. Ailesinin yanına İstanbul Çatalca'ya döndü. İlk şikayet, 8 Kasım 2023'te. Boşanma davası açtığı için Sezgin'in kendisini tehdit ettiğini, çocuğu alırım, seni öldürürüm, dediğini söyledi. Sezgin hakkında uzaklaştırma kararı verildi. Çocuk doğunca barıştılar. Ezgi, ifadesinde şöyle diyor, Sezgin'den sürekli şiddet ve hakaret görüyordum. Ne kazanırsam kazanayım parayı benden alırdı. Hamilelikte, çocuğumu emzirirken şiddet gördüm. İlk boşanma sürecinde davaya bir ay kala çocuğumuz olduğu için barıştık. Babası Kemal Arık, damadına ev tuttu. Yardım etti, iş buldu. Fakat Sezgin, ıslah olmadı. Tarih, 29 Haziran 2024, alkollüyken Ezgi'yi öpmeye çalıştı. Kendisini reddeden eşine yumruk ve tekme attı. Araya giren Ezgi'nin annesi şiddet gördü. Ezgi, çocuğu alarak kendisini odaya kilitledi. Sezgin, camı kırıp içeriye girince Ezgi sokağa kaçtı. Sokakta da dayak yedi. Ezgi, ikinci kez boşanma davası açtı. Sezgin'e bir kez daha uzaklaştırma uygulandı. Çocuğu alıkoydu. Sezgin, 18 Temmuz 2024'te Ezgi'ye hakaret edip saldırdı. 20 Temmuz'da, parka götürüyorum, diye aldığı çocuğu kendi evinde alıkoydu. Sarhoşken yüzlerce kez aradı, küfretti. Ezgi, çocuğu göremeyeceksin, dedi. Şikayet ettim. Çocuğu almak için kollukla beraber evine gittik. Çok korkmuştum. Bana saldırmak için balkondan atladı. Bir jandarma ve 4 bekçi yaralandı. Sokakta takip. 1 Ağustos'ta Ezgi'yi takip etti. Sürtük, kaşar, kimlerin apartmanına giriyorsun, seni Bergen'e benzeteceğim. Barışmazsan elini kolunu kıracağım, dedi.
Bir gün sonra Ezgi'nin kapısına dayandı. Ezgi, sayısız şikayetlerden birini daha yaptı. Sezgin, fare zehiriyle intihara kalkıştı. Kahveciye, karım benimle barışmazsa temizleyeceğim hepsini, dedi. Bu cümleyi ölümünden bir hafta önce kurdu. Katliamı yaşayacaksın. Ezgi, 21 Ağustos'ta iş başvurusu yaptı. Eski eşi arayıp, S. Belanı, katliam yaşattıracaksın bana. Ama bugün ama yarın o katliamı yaşayacaksın, diye tehdit etti. Ezgi, Kestanelik Jandarma Karakolu'na telefon açtı. Koruma kararı olduğu halde rahatsız edildiğini söyledi. Ezgi ve kardeşi Sıla, karakola gitmek üzere minibüse bindi. Sezgin, oğluyla çekilmiş fotoğrafı göndererek, bir daha göremeyeceksin, diye yazdı Ezgi'ye. Karakolda, eşinin aramalarını ve mesajlarını gösterdi. Jandarmalar Sezgin'i arayarak, çocuğu bırakıp git, dedi. Sezgin, çocuğu parka götürmek için aldım, diye yanıt verdi. Ezgi, bu söze kanıp karakoldan çıktı. Onlar minibüsteyken, Sezgin, Ezgilerin evinin çevresindeydi. Yanında oğlu varken kayınpederi Kemal Arık'ın önünü kesti. Bana karımı geri getireceksin. Bugün ya ben seni öldüreceğim ya sen beni, dedi. Ateş etmese babasını öldürecekti. Arık, uzaklaşırken, Ezgi ve Sıla'nın içinde bulunduğu minibüs köy meydanında durdu. Sezgin, araca bindi. Ezgi, telefonunda kurulu olan kadın destek uygulaması hattından ihbarda bulundu. Ezgi, Sezgin, benimle konuşacağını söyledi. Ben konuşmayacağımı söyledim. Sen çocuğu gösterme, canını almayan Sezgin'in daha yenice üstünden geçsin, dedi. Bizi takibe başladı. Babamın yanına geleceğini ve ona neler neler göstereceğini söyledi. Ezgi, kardeşi Sıla ve Sezgin, peş peşe eve girdi. Baba Kemal Arık, bahçede çalışıyordu. Sezgin, kayınpederine, niye yuvamızı yıkıyorsun, dedi. Arık, evliliğinizi bitiren sensin. Kızıma sordum, boşanmak istiyor. Bana göre de bitsin evliliğiniz, dedi. Ezgi, Sezgin, kimse bitiremez evliliğimi. Onun bunun altına yatan karıyı karım yaptım. Bu akşam ya sen öleceksin ya ben. Burayı kan gölüne çevireceğim, dedi. Babam, ben kızlarıma güveniyorum, dedi. Sezgin de, bende ne videoları var kızlarının, sana onları göstereyim, dedi. Arık, sinirlendi. Kalkıp kömürlüğe gitti. Silahla döndü. 3-4 el havaya ateş edip Sezgin'e, git buradan, dedi. Ezgi, Sezgin, A. K. Çocuğu, ecdadını S. Sen kimi kovuyorsun, diye küfretti, elini beline attı. Babama koştu. Kades uygulamasına bastım. Babamla boğuşmaya başladı. Sezgin'i babamın üstünden çekmeye çalıştım. Gücüm yetmedi. Tabanca düşünce aldım. Sezgin'e bir el ateş ettim. Elime ilk defa silah almıştım. Amacım kavgayı bitirmekti. Baba Kemal, küçük çocuğu olduğu için kızına, babam vurdu, demesini öğütledi.
Ancak karakolda, tetiğe Ezgi'nin bastığı tespit edildi. Ezgi, meşru müdafaa kapsamında eşini kasten öldürmekten tutuklandı. 5 şikayet. Ezgi'ye kasten öldürme iddiasıyla dava açıldı. İddianamede tarihleriyle yazıyor. Ezgi, eşinden 5 kez şikayetçi olmuş. İddianamede, Ezgi'nin ağır tehdit altında olduğu vurgulanarak, şöyle deniyor: babasının evine gelen, hakaret ve tehdit eden, boşanma aşamasında olduğu eşi Sezgin'i, babasıyla arasında yaşanan boğuşma sırasında yere düşen tabancayı alarak, sırtından bitişik atış şeklinde tek kurşunla vurması sonucu öldürdüğü. İddianamede bir meşru müdafaa ve tahrik halinden söz edilmiyor. Amacım öldürmek değildi. Silivri 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan davanın ilk duruşması, 11 Nisan'da görüldü. Ezgi, eşini öldürmeyi hiç istemediğini kaydederek, şöyle diyor: öldürme amacım olsaydı, eşim bir hafta önce fare zehri içerek intihar etmişti. 112'yi arayıp sağlık ekiplerini yönlendirmiştim. Jandarmayı arayıp sağlığından şüphe ettiğimi belirtip eve gitmelerini söylemiştim. Eşimi öldürmek isteseydim olayı kimseye haber vermezdim. Ezgi, tahliye edilmedi. Bugün ikinci duruşması görülüyor. Ezgi'nin avukatlığını alan önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği Başkanı Müjde Tozbey ve Arzu Sena Topuz, genç kadının saldırıyı def etmek için ateş ettiğini savunuyor. Kaldı ki İçişleri ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlıkları, defalarca savcılığa başvuran ve koruma kararı verilen Ezgi'nin kapısının önüne polis koysaydı, bu cinayet işlenmeyecekti. Söyleyin, hangimiz Ezgi'nin yerinde olsaydı, bu şekilde davranmazdık? Ezgi, tutuksuz yargılanmalı. Meşru müdafaa sınırları içerisinde ve tahrik altında suç işlediği kabul edilerek, buna göre cezalandırılmalı.